Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beş bin beş yüz liraya oyuncu bilgisayarı toplayacağız. Şu anda bu bilgisayarın verdiği F P S değerlerini ekranda görüyorsunuz. Ee, büyük ihtimalle bu yüksek ayarlarda F P S değerleri olur ama tabii ki de edit sırasında değişebilir bunlar arkadaşlar. Ben not olarak ekrana düşeceğim hangi değerlerde olduğunu ve yorum atan, destek olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumlarda da şu an ekranda gözükecek zaten. Hepsine ayrı ayrı tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve ilk parçamla başlıyorum. İlk parçamız anakartımız. Evet, anakartımız Gigabyte'ın B dört yüz elli M model anakartı. Ee, bunun daha ucuzu vardı arkadaşlar. Dün, e, ben yaptım sistemi, yani ekledim tamamen. Bugün tam çekerken yani baktım üç dört tane parçanın stoğu bitmiş yani. Çok ilginç ve üzücü gerçekten. Yani ne bileyim, e, bayağı bir uğraştırdı beni arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Yani şu anda sistemin fiyatı yani beş bin beş yüz lira falan geliyordu. Arttı yani yüz elli iki yüz liraya yakın arttı diyeyim sizlere. Zaten ekranda göreceksiniz. Yani ortalama beş bin beş yüz liraya falan alabilirsiniz bunu. Ama tabii ki de, e, bir detaylıca bakmam lazım tekrardan sistemin fiyatına ama video içerisinde, e, fazla bir şey yapamayacağım yani büyük ihtimalle. Tekrardan ama bir video durdurup kontrol ederim ben. Neyse arkadaşlar, anakartımız buydu ve bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz A M D Ryzen beş üç bin altı yüz. Şimdi şöyle bir durum var. Dün bu Trendyol'da arkadaşlar böyle kutulu falan bin üç yüz on lira falandı. Neyse ondan sonra, e, ben bunu ekledim hemen. Yani çok ucuz buldum gerçekten. Yani o işlemci muhteşem bir işlemci ve bu kadar ucuza bulmak, e, çok güzeldi benim için. Fakat işte video çekerken baktım yani bin beş yüz lira falan çıkmış, yani ilginç. Birkaç tane daha site vardı aynı şekilde, onların da fiyatları artmış. Yani anlamıyorum, dolardan ötürü müdür nedir bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ama, e, işlemciyi buradan gene tercih ettim. Burada gene ucuza bulabildik. E, bin üç yüz kırk beş liraya tabii ki de ama, e, kutusuz oluyor bu büyük ihtimalle arkadaşlar. Onun ötürü böyle ucuzluğu var. E, ve fanlı olarak gözüküyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve şunu da belirtmek istiyorum, D F S bilgisayar güvenilirdir, sağlamdır. Yani, yani herhangi bir şüpheniz olmasın arkadaşlar, öyle söyleyeyim sizlere. Yani sapasağlam bir site ve bu işlemciyle yayın yapabilirsiniz, işte oyun videosu çekebilirsiniz. Onun haricinde yani aklınıza ne gelebiliyorsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani herhangi bir problem çıkarmayacak bir işlemcidir sizlere. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, yani, e, bu işlemci ben tercih etmeseydim ya beş bin liraya falan toplayacaktım bu sistemi. Daha farklı bir işlemci tercih edecektim. Ekran kartıyla darboğaz yapmayan ve beş bin liraya falan getirecektik bu sistemi. Ama işlemcinin yüzünden, yani işlemcinin bu pahalılığı yüzünden, e, böyle beş bin beş yüz lira gibi bir fiyat çıktı ekrana. Ama dediğim gibi yani işlemciden kısabilirsiniz mesela, yani işlemcinin direkt modelini düşürerekten, yani zaten bir alt modelleri falan darboğaz yapmıyor. Yani işlemci direkt bir alt modele düşürerekten arkadaşlar üç yüz dört yüz lira cebinize kalabilir. Ama tabii ki de yani, e, bu işlemcinin performansı da başka bir şey. Yani düşürmenizi pek tavsiye etmem bütçeniz yetiyorsa. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet arkadaşlar, RAM'imiz sekiz gigabayt üç bin altı yüz megahertzlik bir RAM. E, şimdi bunun iki yüz altmış dokuz lira gibi bir ücreti var. Adex Store'da geçiyor. Şimdi ben Adex Store'a gideceğim arkadaşlar. Bunun fiyatını Adex Store'da merak ediyorum. Evet arkadaşlar, e, görüyorsunuz burada iki yüz altmış dokuz liraya geçiyor. Yani ben mi yanlış görüyorum bilmiyorum ama sanırım, e, evet.
Aynı model. Hemen bakıyorum model numaralarına. Aynen aynı model. E, burada biraz daha pahalı kendi sitesinde. Bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Bazen kendi sitesinde ucuz oluyor. Bazen işte Trendyol'da ucuz oluyor. Yani bu tamamen güncellemediğinden ötürüdür belki de. Ama güncellemese bile siz bunu sipariş ettiğinizde arkadaşlar mecburen size geleceği için yani kârda olacaksınız. Bence sipariş edin şimdiden. Hiç durmayın yani. Alacak olan arkadaşlara diyorum tabii ki de bunu. Neyse arkadaşlar, RAM'imiz buydu. E, RAM ile ilgili bir detay daha söyleyeceğim sizlere. Şimdi anakartımız üç bin altı yüz megahertz'e kadar RAM destekliyor. Biz aslında RAM'imizin tam gücünü kullanıyoruz ve anakartımızın tam gücünü kullanıyoruz. Yani sınırları zorluyoruz bir nevi, öyle söyleyeyim sizlere. Ondan ötürü arkadaşlar bu kesinlikle sizlere tavsiyemdir. Yani RAM'e dandik diyecek olanlar olabilir. Onlara bir şey diyemem yani, gidip daha üst seviye yani üst bir marka RAM seçebilirler. Onların kendi tercihleridir. Ama bu marka model RAM'leri kullanan arkadaşlarımız var. Onların yorumlarını biliyoruz aşağı yukarı. Yani fazla bir şikayetleri de yok diyebilirim. Hatta şikayetleri yok, öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, RAM'imiz buydu. Bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız S S D'miz. Evet arkadaşlar, S S D'miz Team Group markalı bir S S D, iki yüz kırk gigabayt olarak geçiyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, ben aslında dört yüz seksen gigabayt yani yüksek bir meblağda, e, S S D tercih etmiştim. Fakat şu anda yani dediğim gibi, e, fiyatlar arttığı için, yani bu gerçekten direkt sistemin, e, fiyatına etki yaptığı için de yani bayağı bir uçurdu arkadaşlar. Düşürdüm. Yani dediğim gibi sistemin fiyatı ortalama beş bin beş yüz lira falan gelecektir, yani beş bin altı yüz lira. Hadi taş çatlasın beş bin yedi yüz lira gelecektir. O da S S D'yi düşürdüğümüzden ötürüdür. Yani iki yüz kırk gigabayt S S D size yetebilir. Şu konuda yetebilir. Ben sizlere biraz anlatayım bunu. Mesela kardeşim sen oyun oynayacaksan, ne bileyim yani böyle standart C S G O, işte Valorant olsun, ne bileyim böyle E T S iki örnek veriyorum. Yani böyle oyunlar oynayacaksan, böyle çok, e, kalabalık oyunlar oynamayacaksan, böyle çok, e, dağınık birisi de değilsen, yani bunun işini görecektir. Ama yani ben yayın yapayım diyorsan, oyun videosu falan filan diyorsan bunun yanına da bir hard disk alabilirsin. Yani bu sistemi hard disk ile destekleyebilirsin ki benim tavsiyem, bütçen varsa gidip M iki S S D al. Yani böyle bir sisteme M iki S S D yakışır. Tam gider yani. Ama tabii ki de bütçesi olmayanlar bunları tercih edebilir. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet arkadaşlar, ekran kartımız X F X marka modelli ekran kartı R X beş bin altı yüz X T modeli. Ee, yorumlarda bir şey dikkatimi çekti. Onu sizlere hemen göstereceğim. Ekran kartını yaklaşık bir buçuk ay önce aldım falan filan, aktif şekilde kullanıyorum. Uzun kullanımlarımın sonucu gayet başarılı buldum. Fakat, e, burada bir şey var. Yani burada demişti hiçbir ekran kartı, e, maksimum yüzde otuz çalışarak soğuyamaz diye arkadaşlar. Fan ayarlarından, e, yükseltmeniz lazım, ayarlamanız lazım, öyle söyleyeyim sizlere. Ondan ötürü yani bu fan ayarı önemli. Fakat, e, bu ekran kartının ısınacağını pek düşünmüyorum ama yani çok da şık, güzel bir ekran kartı arkadaşlar. Ben çok beğendim, bilmiyorum ama e, dün de bir yorum geldi, onunla ilgili, e, bir şey söyleyeceğim. E, bir arkadaşımız işte isyan ediyor. İşte beş bin altı yüz X T'li, e, modelle işte bilgisayar toplayacaktı, ne oldu falan filan diye. Bayağı da bir isyan ediyor. Yorum atmam falan filan dedi.
Mesela o yorum atmam demeseydi, sadece işte neden toplamadım falan filan deseydi güzelce bir cevap verecektim ona. Fakat yani bir daha da yorum atmam sana <laughs> gibi bir şey söyledi. Yani e, biz sistem topluyoruz ama şöyle bir durum var arkadaşlar, biliyorsunuz bizim de normal bir yaşantımız var, bir hayatımız var yani. Her gün her gün video atıyoruz biliyorsunuz. Bu sistemler de günübirlik hazırlanıyor arkadaşlar. Bakın dün hazırladığım sistemi gördünüz bugün. Yani hemen stokları bitmiş yani. Dün hazırladığım sistemin bugün stokları hemen bittiği için biz günübirlik video hazırlıyoruz sizlere. E, böyle bir durumda da yani ben günümü e, bu işe harcıyorum yani, hatta gece yarımı bu işe harcıyorum diyebilirim. Şu anda gece saat iki kırk sekiz arkadaşlar. Şu anda siz uyuyorsunuz büyük ihtimalle. Uyumayan arkadaşlarımız da vardır tabii, gececi tayfaya selam olsun. Ama yani arkadaşlar siz uyurken ben bu sistemleri hazırlıyorum. Gerçekten çok yoruluyorum. Yani bazen isteklerinizi karşılamıyor olabiliriz. Yani bir kardeşim bir şey diyor işte yedi bin lira sistem topla diyor. Bazen toplayamıyoruz arkadaşlar, yani denk gelmiyor, öyle söyleyeyim sizlere. Ve ucuz bulduğumuz parçaları göstermek istiyoruz sizlere. Ucuz bulduğumuz parçalar da hep düşük bütçede oluyor. Ondan ötürü yani oraları gösterebiliyoruz sizlere. Ama tabii ki de on bin liraya da sistem geliyor bizde. sekiz bine de geliyor, dokuz bine de geliyor, yedi bine de geliyor. Bunlar hep geliyor arkadaşlar. Gelmiyor değil. Ama sadece yani biraz da bize e, nasıl desem bazı konularda e, yardımcı olun. Bazen istediğiniz sistemleri atamayabiliriz. Yani e, bu konudan ötürü de muzdaribiz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hatta çalışıyorum. E, Mert işe girdi biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben tek kaldım bu konuda. Yani <laughs> bilmiyorum arkadaşlar, bayağı yorulmaya başladım yani Mert'in yokluğunda böyle hissetmeye başladım, öyle söyleyeyim sizlere. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız kasamız. Evet arkadaşlar, kasamızı gene beğenmeyecek arkadaşlarımız olabilir ama bizim için yeterli bir kasa diyebilirim. Game Booster'ın gayet mesh bir kasa arkadaşlar. üç yüz dokuz lira gibi bir ücret var. Şu anda en ucuz burada arkadaşlar ve sistem e, çok güvenilir bir sitedir. Yani adı üzerinde sistem. Yani baya baya güvenilir bir site arkadaşlar. E, burada da görüyorsunuz saat beşe kadar verilen siparişleriniz maksimum iki iş günü içerisinde kargoya verilir diye bir not düşmüş. Bu çok güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, kasamız da buydu. Bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız güç kaynağımız. Evet arkadaşlar, güç kaynağımız Xigmatek altı yüz elli watt seksen plus bir güç kaynağı. beş tane yorum var. beş yorumunda beşi beş yıldız vermiş. Yani gerçekten muhteşem diyebilirim. E, bu fiyata alınabilecek en iyi güç kaynağıdır demiş. İçinden e, vidaları, klipsleri çıkıyor, paketlemeydi falan filan. R X beş yüz yetmiş ile kullandım. Gerek yok aslında yani böyle bir ekran kartına bu kadar e, güç kaynağı gerekli değil. Evet, e, burada ürün çok temiz falan filan falan. Evet, e, bakalım ürünü e, sekiz aydır kullanıyor falan filan. R X beş yüz yetmiş ile kullanıyorum. Bu ne ya? Hep R X beş yüz yetmiş kullanan bunu almış herhalde yani. Neyse arkadaşlar, ben biraz sizlere Xigmatek'ten bahsedeyim. E, Xigmatek arkadaşlar bu piyasada e, uzun zamandır var olan kaliteli markalardan biridir. Öyle söyleyeyim sizlere. E, biz e, şu anda Barış'a da selam yolluyorum. Şu an Barış büyük ihtimal video izlemez ama e, onunla bir ara arkadaşlar e, Xigmatek ile Corsair arasında falan kalmıştık. Düşünün artık yani. Yani Xigmatek falan alacaktık. Sonradan Corsair'e geçtik. Sonradan tekrar Xigmatek'e geçtik. Yani kaliteli bir markadır arkadaşlar. Fakat her ürünün, yani her markanın kalitesiz bir modeli olabilir. Yani her markanın arkadaşlar. Mesela Samsung bir telefon üretiyor biliyorsunuz, patlıyor, matlıyor, eğiliyor, şişiyor.
Ne bileyim e, aynı şekilde Apple e, yeni marka modeller, e, telefonlar çıkarıyor. E, sorun oluyor. Yani arkadaşlar her markanın kötü yanı vardır fakat Xigmatek de aynı şekilde yani güç kaynağı markasında benim gözümde Corsair, Aerocool'un yani olduğu derecededir. Belki birazcık aşağısındadır ama o derecelerde takılıyor, öyle söyleyeyim sizlere. Yani kaliteli bir markadır arkadaşlar. Şimdi övmeye de gerek yok fazla. Araştırırsanız göreceksiniz. Neyse arkadaşlar, önerilen bölüme geçiyorum. Önerilen bölümünde sadece bir adet ürünümüz olacak. O da monitörümüz. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız monitörümüz. Evet, monitörümüz H P'nin yüz kırk dört hertz bir milisaniye gecikme süreli monitörü. yirmi üç tane yorum var arkadaşlar. yirmi üç yorumun hemen bakıyorum burada on dokuzu çok iyi. üç tanesi iyi, bir tanesi kötü. Kötü diyen hemen bir bakmak istiyorum neden kötü demiş. Yani nedenini bilmediğim bir nedenden dolayı yüz kırk dört hertz yerine yüz yirmi hertz olarak kullanıyorum. Diğer her şey gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bu arkadaşın sorununu ben çözdüm. Büyük ihtimalle H D M I kablosu ile bu monitörü bilgisayarına bağladı. Fakat yüz kırk dört hertz'i e, bazı monitörler hariç tabii ki de, yani ortalama çoğu monitörde böyle DisplayPort almanız lazım arkadaşlar. DisplayPort ile bağlamanız lazım. H D M I ile yüz kırk dört hertz'i alamazsınız. Yani bu arkadaş biraz yani yanlış bir yorum yapmış. Ne bileyim, e, ürünün hakkı neymiş biraz da bilmediği bir e, konudan ötürü diye düşünüyorum. Keşke izlese beni, e, şu sorunu bir anda çözse. Neyse arkadaşlar, sitemiz bu kadardı. E, bütün linklerimiz açıklamada bulunacak. Yani açıklamadan direkt alabilirsiniz. Linklere ulaşabilirsiniz. E, bizim videolarımız günübirlik biliyorsunuz. Hemen stoklar bitiyor. E, stokları da genelde yenilemiyoruz artık. Çünkü yeni videolar yapıyoruz. Onun ötürü yenilemeye gerek duymuyoruz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.